Bize gelen veya kolluk veya savcılığa gelen, intikal eden dosyalarda edinilen bilgilerle ilgili diğer kurumlardan bilgi talebi yapılıyor. Pandemiden dolayı bazı kurumlarımız e, uzaktan çalışma, işte yarı zamanlı çalışma ve benzeri çalışma sistemlerine geçtiği için bilgi paylaşımlarında biraz süreyi uzatmışlardı. Ama en son normale e, her şey artık normale döndüğü için biraz daha hızlı olacağını düşünüyorum. Biz B T K USOM'la çok hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Diğer e, kurumlarla da, bağlantılı kurumlarla da bu şekilde hızlı çalışmayı hedefliyoruz. Bunun haricindeki diğer özel sektör olsun, kamu kurumları olsun, e, her zaman birbirlerine bilgi paylaşımına açık olması lazım. Birbirleriyle ortak çalışması lazım ki bu suçla mücadelede başarılı olun. Hem ülke olarak hem bireysel olarak başarılı olmanın tek şeyi birlikte olmamız. Hepimiz, bütün kurumlar bu siber güvenlik ve e, siber suçlar konusunda bir saç ayağı. Bu saç ayağından bir tanesi eksik kalırsa, bu saç ayağının bir tanesi eğer ki tam oturmazsa o ağ çalışmaz, yıkılır. Ee, bunun yıkılmaması için bütün kurumların birbirleriyle ortak çalışması gerektiğini düşünüyoruz. Bu bizim temennimiz ve yine son kez tekrar edeyim diyorum. Ee, siber güvenlik açısından, bilinçli internet kullanımı açısından, çocuklarımızın güvenliği açısından e, tüm herkesin bir kez olsun, bütün dinleyicilerimiz bir kez olsun en azından Siberay e, sitemize, sosyal medya platformlarına girmesini temenni ediyorum. Göreceklerdir oradaki bilgileri, e, oradaki paylaşımları ve içeriklerin güzel hazırlandığını e, ve faydalı olduğunu görecekler ve etraftaki insanları da bunu yayarak e, bilinçlendirme konusunda vatandaşlarımızı, çevrenizi bilinçlendirme konusunda bizlere e, yardımcı olacağınızı ve sizlerin de güvenli bir internet e, bağlantısı sağlayarak, internet kullanıcısı olmanız sağlanarak bilinçli bir şekilde interneti kullanacağımızı ve güvenli ortamlarda, siber suçsuz bir dünyada beraber yaşayacağımızı temenni ediyorum. Teşekkür ederim hepinize.